Evet arkadaşlar, İspanyolca öğrenenler için çok güzel haberler arkadaşlar. Gerçekten böyle arasam aylarca yıllarca bulamayacağım bir şey. Bir tane yani ya aylardır hiç gitmediğim bir sahafta denk geldi arkadaşlar. Böyle bir seyahat kitabı falan arıyordum aslında onlardan. Yani böyle Türkiye'nin sahillerini anlatan İngilizce kitap ya da şey işte bir tane Mısır anlatan kitap var. Neyse, bu Oxford'un Spanish kitabı arkadaşlar. İçinde gramer görüyor musun? Sadece gramer, Spanish gramer. Gramere özel kitap arkadaşlar. İspanyolca gramer. Yani artık hemen her dilde gramer kitabımız var. İşte tam olarak yani kapsamlı olmasa da hepsi bu çok iyi. Bunda Latin Amerikan İspanyolcasından bile bahsediyor. Ha, şöyle dursun bak, bu çok iyi oldu Spanish. Tamam mı? Bunu short yapalım arkadaşlar. Daha sonra da uzun videolar yaparız.